Yapamam lalelerde, bilsen savaşıyorum daha nelerle. Sen süsledin her şeyi bahanelerle, ben susmadım, her şeyim hala gerçek. Seni bilmek istediğim parti nerede? Ben yoruyorum bedenimi haddinden çok. Bakıyorum hala senle iş yok. Kayıp aklım her şey illüzyon. Sana saklı sırlarım aklıma ama sokakları hiç tekin değil. Bak artık değişti kimliğim senin uğruna. Wow. Lütfen.
Lütfen uzaklaş, cidden bıktım. Kafeste gibiydim, sonunda ayıktım. Ayıktım ve çok yalnızdım. Kahpe şeytanla ortak çıktım. Sanma saatleri ondan taktım. Erken çıktım bu bataklıktan. Vah senin uğruna. Bebek inan bana. Vah zafer yoluna yürüdüm, durmam asla.
Takma tırnak var.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Takma tırnak var zor yazıyorum.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana
Çağırdım geldi kız.
Kardeşim sen şimdi temiz oynuyorsun ha.
S.A. Temiz bekleriz Türkiye'de.
Sen şimdi temiz oynuyorsun öyle mi? Artı altı MSR'la sen temiz oynuyorsun ha.
Her şey güzel, ben daha yapamadım tatil. YT kanalımdaki videoyu izle.
İzledim de sen temiz değilsin kardeşim bak.
Temizim.
Ben sana söylüyorum bak. Sen bak 10 yıldır ben bu oyundayım, tamam mı?
Tıklarım.
Sen ya makro kullanıyorsun ya başka bir şey. Burada gelip de kelime oyunu yapma.
Filmde var onu unuttum.
Bu oyunu oynuyorum. Sen artı altı silahla
Eski YT linkini atsana.
bak. Sen artı altı silahla bak. Scope hızın olsa tamam diyeceğim.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım.
Bak artı altı MSR'ın scope hızı yavaş.
Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Sen beni vurur vurmaz saniyesini yanımdaki adamı vurdun daha yeni.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım.
Senin mermin düz gitmiyor kardeşim.
Telefonum açık belki
Anladın mı?
Artı 7 silahımda.
ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın.
Bak senin artı 7 değil artı 6.
Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan.
O MSR artı 6 ben kaç defa gördüm.
Bu lanet kader yazılmış anlama daha dolmadan.
MSR'ın
Bakma ağladığıma,
Artı
scope hızı çok yavaş.
herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına.
6 ile artı 7 ile farkı yok.
Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda.
Nasıl yok? Artı 6 MSR'la artı 7 MSR'ın farkına bak bakayım.
Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la.
Scope hızı kaç fark ediyor? %4 mü %5 mi ne fark ediyor?
Dönecekmiş seni sevmek meğer her gün ölmekmiş.
Sen de bak scope'un açılma hızını biliyorum ben.
Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
240 Hz'de oynuyorum kardeşim. Sen neyi kime neyi öğretmeye çalışıyorsun? Ben 240 Hz'de oynuyorum ya.
Ben o scope açma hızını biliyorum yani. Tamam bak bende ekstra var eyvallah. Ben güçlendiricim var, ben kullanıyorum. Eyvallah, benimki hızlı açılıyor. Ama sen artı altı hem de hızlı şeyin de yok. Scope açman da yok. Açman olsa eyvallah.
Emin ol benden iyisi var. B, A, 300 beğeni gönderdi.
Ya kardeşim bak kaç senedir bu oyunun içindeyim diyorum sana bak. 8-9 yıldır ben bu oyunun içindeyim. Ben bak sana diyorum sen temiz değilsin. Ya sen ya makro ile oynuyorsun ya başka bir şeydi. Ya ben diyorum abi ben bu oyunda daha düzgün oyun oynayanı ben daha görmedim zaten.
Sen hiç iyilere denk gelmemişsin.
Aynen gelmedim ben. O yüzden 2 sezon efsane bitirdim aynen. Kaç defa rank banı yedim ben, sen rahat ol. En iyisi dediğiniz adam hile çıkıyor.
Berk, 300 beğeni gönderdi.
Kim en iyisi kim? Bana isim ver hadi. Senden iyisinin ismini söyle bana hadi.
Kral.
Yok sen en iyisinin ismini söylesene bana. Senden iyisinin ismini söyle bana. Hepsi geçen sene başlayan, bu sene başlayan oyuna veletlerin isimlerini mi vereceksin?
Hahanedan Mavkutu Arzu.
Haha neden? Tamam, bak isimleri biliyorum çok az çok. Rekabette duymuşluğum var. Ama öyle oynayışını bilmem yani. Bana göre oyuncu değildir.
Berk, 300 beğeni gönderdi. Onur Güler'le beraber oynuyorum Kral Hatata. Berk haber etseydin yarış yapardık.
Berk Onur Güler benimle alakalı biri değil. Yani ben Onur Güler diye isim veremezsin yani bana, anladın mı? Ben bilmem yani.
Geçti ya.
Ben seni bilirim. Ben yanındaki adam bilmem. Onunla beraber oynamam benim için önemli değil. Ben sana diyorum senin mermin normal gitmiyor. Bilmiyorum kaç Hz'de oynuyorsun. Ben 240 Hz'de oynuyorum. Artı altı silahlı daha öyle vuruşlar atamadım. 4000 liralık mouse'la oynuyorum. Ben daha öyle vuruşlar atamadım.
Ben tıkladım öyle ya yorgunum senle yarışamam.
300 beğeni gönderdi.
Ben kaç senedir bu oyunu oynuyorum. Senin gibi oynayanı da ilk defa, yani ilk defa değil de hani senin gibi öyle artı altı ile vuran daha yeni.
60 Hertz'im.
Ya bak 60 Hz diyorsun. Ben diyorum sana kardeşim sen ya makro kullanıyorsun ya başka bir şey kullanıyorsun. Ben söylüyorum.
Et Berk hep yorgun.
Senin yanındaki adam beni ilgilendirmez. Adam yarın bir gün rank banı yedi mi?
Sözlerimi isteyen doğru anlar, isteyen eğri.
Kiminle hasım oluyorsanız olun. Ama benimle değil. Kör testereyle keserim lan sizi.
1.280.024.
Benim de aynı. Benim de aynı.
Enes sen yorulma diye yaptım bunu.
Yok yani. Sorun yok. Karşımda yok. Fark etmiyor. Kayıttayım bu arada. Haberin olsun.
Sözlerimi isteyen doğru anlat isteyen eğri.
Fark etmiyor.
Doble asesinato.
Bak silah artı altı vuruşları gözüküyor.
Asesinato triple.
Vuruşları görüyor musun?
Carnicero.
Havada zıplayarak vuruyor bak. Bak. Bak şimdi.
Venganza.
Zıplayarak vuruyor adam ya. Artı altı ile.
Doble asesinato. Asesinato triple. Francotirador. Carnicero. Asesino serial.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.
Doble asesinato. Venganza. Asesinato triple.
Şimdi bu karşıdaki adam sen temizsen kardeşim, tamam mı? Ben bu oyunu bırakıp giderim. Sen makro kullanmıyorsan sen temizsin. Bak ben büyük konuşuyorum ya. Vallahi büyük konuşuyorum ya. Git kralını çağır.
Ben vazgeçtim dönmem Zulu'ya.
Sen hile değilsen, bak sen hile değilsen ben bu oyunu burada siler giderim herkesin gözünün önünde.
Selam.
Tamam, sıkıntı yok. Kayıtlı olman önemli değil. Bu makro ile alakası olan bir şey değil onun, anladın mı?
Hile dolu.
Makronu gösteremezsin. Söyleyeyim sana.
Doble asesinato.
Anladın mı? Makronu gösteremezsin. Makronu hiçbir türlü belli edemezsin.
Asesinato triple.
Hep Beylin ASHG.
Bak ben 4K'lık mouse kullanıyorum, makro kullanmıyorum daha. Bu oyunda bir kere bile makro kullanmadım.
Hoş.
Venganza.
Bir kere bile.
Doble asesinato.
Bir kere bile makro kullanmadım. Ama şu oyunu bak ben söylüyorum. Abi şu oyun
Olur. Ama benimle değil. Kör testereyle keserim lan sizi.
Venganza. Doble asesinato.
Sözlerimi isteyen doğru anlar, isteyen eğri. Kiminle hasım oluyorsanız olun. Ama benimle değil. Kör testereyle keserim lan sizi.
Niye sen de geçen el yatıyordun kanka? Hatırlasana, geçen el burada yatıyordun.
Berk, KKB'ni ne zaman yaptın N B N B N B N
Sen açık mı oynuyordun?
Doble asesinato.
B.
Hadi de ki ben açık oynuyordum de. Hadi doğru söyle. Burada yatıyordun kanka. Sen burada yatıyordun. Sen yatarsan ben de yatarım.
Ekber kızıyor.
Tam öbür tarafta yatıyordun fark etmiyor. Sonuçta yatıyordun sen de.
Doble asesinato.
Sen bana oradan mesaj yazıyordun yatma diye. Kendin yatıyordun, bana yatma diyordun.
B. A.